Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Size sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet. Otların tamamını biçmedik. Biçemedik. Makine arıza yaptı vesaire vesaire derken dediğim gibi sığıra gidiyorum bugün. Şöyle göstereyim. İnek sırası bende. Sırayla inekleri gidiyoruz köy halkıyla beraber. Ayağımı kestiğimde gitmemiştim. O var 2 gün. 2 günde şimdi geldi. İnek başı bir gün gidiyorum ya. 4 gün sığıra gideceğim. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bugün de sığırdan size şöyle video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, yeşillik bol. İneklerin keyfi de yerinde olacak inşallah. Şöyle göstereyim. 49 tane inek var. Yavaş yavaş akşama kadar gideceğiz. Arkadaşlar geçen sene sığıra gittiğimde de çektiydim. Çakır'ı bilenler bilir. Sürekli sığıra gelir. Şöyle bakın, bir gözü çakır. Bir gözü <laughs> renkli, bir gözü renksiz. Şimdi buradan yavaş yavaş derece gideceğiz. Bugün alışma diyeyim ben. 3 gün daha gideceğim. Bugün birinci günü. Aslında pek de rahatmış. Öyle söyleyeyim. Şimdi normalde inek bitmesini sevmiyorum arkadaşlar. Kar ettikleri için. Ama bayağı alışmışlar. Ayağımı kestiğimden beri gelmiyorum. 2 kere gelmedim. 2 de şimdi gideceğim, 4 gün dedim ya. İlk başlarda biraz kar ediyorlardı. Hepsi bir ayrı köşede kalır. Koyun gibi gelmezler. Ama bence alışmışlar. Şöyle hiç sorunsuz yayılıyorlar. Tek sıkıntı çan sesleri yok. Senin gözünü yakaladım bu sefere. Gel. Aa, kızıyor musun sen bana yoksa? Gel Çakır. Ha! Ha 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 ha. Otun bol olduğu yere hadi bakalım. Ha. Haks. Ha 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 ha. Ha. Ha, beyaz. Evet. Şimdi şu taraftan üst tarafa çıkacağız. Bu arada sırda 2 kişiyiz arkadaşlar. Bir kardeşim daha var. Ama o çok kamerada fazla gözükmek istemediği için onunla onu çekmeyeceğiz. Yine beraber falan yemek yiyeceğiz de. Neyse şimdi bugün üst tarafı yayacağız. Yarın eğer nasip olursa şu dere aşağı gideceğiz. Planlarımıza göre. Derede balık falan varmış. Yarın çekebilirsem ya da yarın mı olur artık ne gün olur. Bu videoları düzenleyeyim, editleyeyim. Çekebilirsem balık avını yapacağım. Hem derede güzel yerler var. Oraları göstereceğim. Yine sığır gideceğiz. Dediğim gibi 4 gün sığırdayız. <clears throat> Ha ha ha. Aslında zor değilmiş.
Ayağımı kestiğim zamanlarda insanlar çok zor hani kar ediyor falan diyordular. Çünkü her inek ayrı kapıdan çıktığı için mesela şu inek birini, şu üç inek başka birinin, şu yine üç inek başka birinin birbirine uyum sağlayamıyor bunlar. Uyum sağlayamadıkları için de sürekli şişiyorlardı. Tabii ben gelmeyeli hiç gitmedim daha doğrusu. Ayağımı kestim. 40 gün 50 tane inek var. İşte bugün 48 gündür. 48 günde ilk defa geliyor ve sığırlar alışmışlar. Şu anda bir problem yok. İstediğin yere gidiyorlar. İstediğin yerde yayılıyorlar. Yarın dereye gidip güzel görüntüler çekeceğiz. Bugün de güzel güzel görüntüler çekelim arkadaşlar. Bismillah. Oh. Çamın içinden su akıyor arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah. Bunu bizim köye bir ormancı gelmişti. Şef kendisi. O abimiz yaptı. Metin. Metin abi çok selamlar olsun. Evet, şimdi size sığır kuyruğu denilen bitkiyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada yüzlerce var, hatta binlerce var. Birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Şu dallarını kaynatarak içiyorlarmış ya da ilaç yapıyorlarmış. Bizim burada çok. Görüyorsunuz çiçek de açmışlar. Tam toplama zamanı. Sığır kuyruğu. Şöyle göstersem. Buna keçiler falan yemiyorlar. Sadece küçükken birazcık keçiler yiyor. Büyüdüğüne hiçbir şey yapmıyorlar. Bu tarla olduğu gibi sığır kuyruğu. Çok hastalığa şifa olduğu söyleniyor şunların. Oh, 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 oh. Bey, bu kadar ot. Vallahi çok şükür.
Ha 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 ha. Hay. Evet. Sığırları karşıya bıraktık. Onlar böyle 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 gelecekler. Şuradan, şuradan, şuradan suya inecekler. Biz de kocaman ardıcın altında şöyle göstereyim. Çayımızı demleyeceğiz arkadaşlar. Bugün buradayız. Bakın burayı çay yeri falan yapmışlar. Çaydanlıklar asılı. Sularımız var. Haydi başlayalım. <laughs> Ardıçta kim bilir kaç senelik. Şuna bir bakın. Kocaman.
Biraz. <laughs>
Evet. Su kaynasın, çayı yapacağız arkadaşlar. Yalnız burası rüzgarlık Abdullah. Bayağı rüzgarlık. Şöyle bismillah arkadaşlar, soframızı kurduk. Taşın üstüne. Çakır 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 çakır. Gel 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 gel. Heh, heh. Hadi git. Hadi git şimdi, tamam tamam. Hadi tamam. Tamam Çakır. Evet arkadaşlar, şöyle ekmeğimizi yedik elhamdülillah. Çayımızı da içelim. Sığır bayağı keyifliymiş yani. Şöyle karşıda yatıyorlar. Hiç derdi tasası yok. Burada herhalde saat 3'e kadar oturacağız. Hem yayılıyorlar hem yatıyorlar. Hani koyun gibi fazla gezmiyorlar. Biz de dediğim gibi çayımızı içtik. Şöyle rüzgarın pöfür pöfür estiği yerde dinleniyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, onca işin arasında sığıra gitme işini iş olarak saydıydım ama benim için tatil gibi bir şey yani. Çünkü gerçekten iyi alıştırmışlar sığırları. Çok toplu yayılıyorlar. Sabahtan beri yatıyoruz yani, sıkıntı yok. Problem yok. Yani dedim ya işte ot biçeceğiz, fiğ toplayacağız, sığır sırası da geliyor diye. Bence güzel. Bence iyi ki de gelmiş. Onca işin arasında bir dinlenmeye fırsat gibi bir şey. Yalnız çok rüzgar esiyor burada. Burasının ismi Harmanlar Sırtı arkadaşlar. Niye Harmanlar Sırtı diye şey yaptım. Rüzgar çok estiği için eskiden harmanları burada savuruyorlarmış biliyorsunuz, yabayla falan. Daha geldiğimizden beri hiç rüzgar kesilmedi. Hep rüzgar esiyor, hep rüzgar esiyor. Belki de Rüzgar türbini koysan dünya kadar enerji üretir. Neyse ben yatmaya devam ediyorum. <laughs> Sığırları suya indirmenin vakti geldi. Şimdi bulunduğum yere yaylalar yeri dedim. Harmanlar sırtı dedim. Çünkü rüzgar estiği için harman yapıyorlarmış. Yaylalar yeri de deniyor. Burada bakın her bir yerde şöyle iki gödeli, 3 odalı, 2 odalı, 3 odalı. Belki de dam, belki de samanlık, belki de hayvanların ahırları olarak kullanılmış yerler var. Taşlardan şöyle. Bakın şurada da var. Şuralarda da var. Yani her yerde var ama kaç sene önce yaşadılar ya da başka eski insanlar yaşadılar, orasını bilemeyeceğim. Bayağı medeniyetler gelmiş geçmiş yani. Ha ha ha. Şimdi suya basayım, bunlar su içsinler. Çakır geldin mi? Bir çeşme de orada var. Derenin içinde. Şurada görüyorsunuz. Evet. Ormanın içine giderken dede külahı mantarından varmış. Tabii kurumuş. Gayet lezzetli bir mantardır. Bakın şurada yüzsüğü var ya arkadaşlar. Bu yüzsük sayesinde zehirli zehirsiz olduğu anlaşılıyor. Bu zehirsiz bir mantar. Bu yüzsüğün olması lazım. Yukarı aşağı kayıyor, oynuyor, oynar bir vaziyette. Uzun saplı bir mantar ama kurumuş. Hani daha önce bulunaydı, lezzetli bir mantar. Dede külahı mantarı. Bakın toz olmuş. Hadi bakalım gidelim. Ha! Bol otlu bir mekan daha bulduk. Akşam eve gitmeden önce son yaylımları yapıyoruz. İyice karınları şişti, doydu. Burada da bayağı çok ot varmış. Şöyle ağız dolusu yiyorlar. Hiç hayvan gelmemiş herhalde. Derya deniz. Yarım saat sonra falan yola çıkacağız. Eve gideceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar inek gütme sırası. Zamanı saat 7 gibi, 7.30 gibi inek güdümünü bitiriyoruz. Sabah 7, akşam 7.30. İşte 12 saat falan. 12.30-13 saat falan dağda kalıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, ineklerle başladık, kuzularla bitireyim dedim. Bugün de sonuna geldik. Kendi ineklerimizi, komşularımızın ineklerini sağ salim götürdük. Karınlarını doyurduk, getirdik. Yarın eğer video çekemezsem öbür gün bakalım dereye ne zaman gidersek balık videosu çekeceğim nasip olursa. İşte böyle. Bu arada narin de sattık arkadaşlar. Narin böyle gerekiyordu. Narin ve Paşa'yı beraber analık çocuklu ikisini de sattık. Yerimizin azlığından, hani yerimizin az oluşunun sebebinden hem ondan kaynaklanıyor hem de zaten 4 tane ineğimiz var. O da bize yeterli. Aldığımız parayı da bir kenara koyduk. İnşallah taksi almayı düşünüyoruz. Araba almayı düşünüyoruz. Hani bu yakın zamanda olmasa bile kenara koyduk. Onu kullanacağız Allah nasip ederse. Tabii neye nasip, neye kısmet. Şu anda öyle düşünüyoruz. Yani ne kaldı? 2 tane ineğimiz kaldı. Bir de Arife ile karamelimiz kaldı. Onlar duruyorlar. Onlar inek olacaklar. Yine 4'e tamamlayacağız. Yani 4 sayısına tamamlayacağız. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, özellikle paylaşmayı. Bakın paylaştıkça biz daha da çok büyüyoruz. Videoları paylaşmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz. Hadi bakalım. Ben şimdi biraz dinleneyim. Bayağı yorgunum. <laughs>